Benim küçük ejderhalarım Ejderha SMP serisinde kaldığımız yerden sizlerle birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde efsane bir şey yapacağız. Evet, videoyu görüp bana kızanlarınız olabilir. Bunun farkındayım. Sen nasıl gidip gecenin öfkesini sattın diyebilirsiniz. Bir sorun arkadaşlar, neden satıyorum? Çünkü benim ejderhalarım benim elimden alındı. Bunu eğer geçen videoyu izlediyseniz çok iyi bir şekilde biliyorsunuz. Yorumlarda hepiniz adalet aramışsınız ama hiçbiriniz adam gibi like atmamış arkadaşlar. Ve kanalımı izleyen yine bir beleşçi tayfa takıldı. Lütfen ama lütfen şu aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız beni çok edersiniz. Sahtekar takımımıza sahtekar bir isim daha aldık. Bakın kapıda dayanamıyor duruyor. Bu kaplumbağa bugün... Yok sen değil ya. Hey hey sen.
Sevinmiştim.
İçerideki, evin içindeki.
Ha ha, dur pardon, chest'lere bakıyordum da.
Sahtekar denilince çok özür diliyorum. Hırsız denilince akla hemen onun adı gelir.
<laughs>
Simay, Simay, Simay.
Simay, Simay, Simay.
Aynen öyle.
<chuckles>
Orta Doğu ve Balkanların en büyük hırsızı. Yorumlarda Simay'ı takıma almamızı çok istemişsiniz arkadaşlar. Sizi kırmıyoruz ve takımımızı alıyoruz. Bakın şimdi ne yapacağız? Sende gecenin öfkesi vardı değil mi?
Evet, bak burada.
Onu bize veriyorsun.
Çok tatlı değil mi?
Bizim takıma geleceksen onu almamız gerekiyor.
Hayır ama
Gel, getir getir getir.
ben sana başka bir hediye vereyim gel. Ben sana bunu birkaç gündür vermeyi unutuyordum.
Hayır hediye.
Bak, bak gel.
Hayır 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 hayır. Hayır, sen buraya gel. Bize onun derisine ihtiyacımız var. Kızım almayacağız. Çıkar.
Ya pulu var ya, söylesen veririz.
Bize pul döksün.
Al bak.
Gecenin öfkesini ölmesini istemiyorsan 3 saniye içinde onu git oraya koy.
Tamam, tamam, tamam.
Biz gelene kadar şimdilik gecenin öfkesi orada kalacak. Sen de benim arkama atlayacaksın Simay. Bin bakayım.
Binemiyorum.
Allah'ın işine bak ki benim ejderham tek kişilikmiş. Poyraz Kayra'ya bin bakayım hemen.
Dışlandık hemen ya.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin arkadaşlar bir çizgi film versiyonu var. Orada ne vardı? Böyle ejderhaları satın alan bir ekip vardı arkadaşlar. Derisinden böyle set yapmak isteyenler vardı. Ki onu bizden Poyraz Kayra yapıyor da. Bir de böyle ejderhaları yakalayıp getirmemizi isteyen bir tayfa vardı. Bakın arkadaşlar, o tayfa bizim oyunumuza gelmiş ya. Bakar mısınız şuranın girişine? Ejderhalarınızı direkt kafese koyun, burada çalarlar. Bakın kaşla göz arasında ejderhalarınız gider.
Benim gibi değiller yani, gözünüzün yaşına bakmıyorlar.
Ya Simay, hiç kimse senin gibi olamaz ya.
<laughs>
Avcı pazarına hepiniz hoş geldiniz. Ceplere dikkat edin, her an cepleyebilirler. Bakın şimdi pazarın girişi burada. Ben videoya girmeden önce baktım. Burada bizim ejderhaları aradım.
Sen ejderhalarını burada bulamazsın çünkü senin ejderhalarını Güraylar, Baharlar falan aldı hep.
Güraylar, Bahar'la...
Seni adalete teslim edecekler,
Nasıl?
Nasıl?
yargılayacaklar seni.
Nasıl? Güray ve Bahar mı çaldı ejderhaları mı, yoksa başkaları da var mı bu işin içinde?
Emat da var, Emat da var.
Ulan pislik Emat, beni kıskandığını adım gibi biliyordum. Ben de bu adaya geldim arkadaşlar. Bakın eğer onların ejderhalarını açıkta bir yerde görürseniz direkt buraya getirip satıyoruz. Bak görüyorsun, burada ejderhaları almışlar, kafeslere tıkamışlar. Yeni sahiplerini arıyorlar veya set olmayı bekliyorlar.
<gasps>
Şimdi bana kızmayın. Sen ne kötü bir insansın demeyin.
<laughs>
Çünkü ben hep kötüyüm. Bütün serilerde kötüyüm. Yapacak bir şey yok.
Kötüyüz, kötüyüz, kötüyüz.
Aynen öyle. Bak burada taşlaştırmışlar. Hatta böyle tepeye de böyle taş gibi bir ejderha koymuşlar. Biz de bugün buraya diyorum ki birazcık elmas sahibi olalım ya. Adama baksanıza, ejderha yiyeceklerini gelmiş buralara asmış. Her tarafa koymuş. 32 tane diyor Gronkle'ın diyor bana şey derisini verirsen diyor sana diyor elmas hediye ederim. Aa, bunlar Bizim derilerden değil mi oğlum? Bir baksanıza Poyraz Kayra. Bu hangi deri?
Evet abi, bunlar bizimkiler. Sana zırhını verdiğimiz derilerden.
Oğlum Simay beni az önce dolandırdı mı? Bana şöyle set verdi. Simay kaçma kız!
Ne?
Dolandırdın mı beni?
Ben hayır.
Bunlar ne derisi?
Hangisi ya?
Bana verdiği deri ne derisi çocuklar?
İşte gecenin öfkesinin derisi. Başka derisi yok ki.
Bunlar az dayanıklı. Bunun istediği A kalite.
Bizimkiler son ses.
Şimdi sen bana gidip B kalite mi verdin Simay? Sen bizi yine ayaküstü dolandırdın mı? Ben yanlış mı anladım?
Ama bende başka yok ki. Ben fakirim.
Haklı.
O derileri biz nasıl elde edeceğiz gençler? Bilgisi olan var mı?
Ejderha avcıları lordum.
Oo, yeniden maceraya çıkıyoruz diyorsunuz. Bu adaya o kadar gelmişken arkadaşlar, of, işte en sevdiğim Ice and Fire'ın arkadaşlar ejderha setleri var. Oğlum bunları satmaya kıyamaz Kızım bunları almıyoruz.
Bana bunu alır mısın?
Bunları anladığım kadarıyla geliyoruz. Buradaki cin görünümlü adama satıyoruz. Evet bak 16 tane deri getir diyor, 32 elmas veririm. Bugün bayağı bir ejderha avlamaya hazır mısınız? Bana bunu
Evet.
Evet.
Evet, hepimiz kötü olduğunuzu gör. Oğlum bir şey diyeceğim. Şu Gronkul kafasını kesin siz getirdiniz. Poyraz geçen gün sen şuna binmiyor muydun? Poyraz bu senin de.
<chuckles>
Poyraz doğru söyle.
Evet.
Kafayı kesip buraya mı git?
Evet.
Allah'ın cezası, kafası kesilir mi? Dimdik satacaktın ejderhayı. Bu da arkadaşlar iyice...
Lordum zaten sizle güreştirirken 8-10 tanesi gitti.
Keşke onların kafasını getirseydin. Oğlum burası bayağı iyiymiş. Bak her şeyi satıyorlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama her şey bolundan var arkadaşlar.
Çekiç güzelmiş.
O zaman şimdi şuna bakalım. Bu ne satıyormuş? Her şey mükemmel. Oha. Özür dilerim. Bu ne? Gecenin öfkesine 64 netherite veriyor. Işığın öfkesine de 60 tane netherite veriyor. Korsan aramaya gidiyoruz. Buraya geliyoruz, bu adaya. Korsanların adasına. Ne bulursak satıp zengin oluyoruz. Adamlar öyle bir zengin ki bak netherite bolundan var. Seti gelip buraya atmışlar. Çıkartın ejderhaları. Savaşa gideceksen.
Lordum durun durun.
Ne oldu?
Alın siz direkt, biz böyle gidelim, bunlar ejderhalarını yemesinler.
Hayır, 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 asla öyle bir şey olmaz. Simay! Allah'ın cezası, neredesin? Yine ne? Simay kesin bir şey çalıyor. Simay ne çalıyorsun?
At çaldı.
Ben at çaldım. Bak.
Ya Simay, atlan birlikte uçamazsın.
<chuckles>
Ejderhaya bin, gidiyoruz.
Deneyelim.
Hayır ya, bırakın şey.
Aha bindi.
<laughs>
Bindi.
Ejderha ya oğlum siz rahatsız mısınız?
<chuckles>
Gemi ararken arkadaşlar pillager yuvası bulduk ama galiba bizden önce buraları birileri basmış. Oo merhaba dostum. Seni biraz elektrik kaçanlı arkadaşlar dur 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 dur. Etrafta boşta gezen şeyler buldum.
Ne oldu?
A!
Ejderhalar var yerde. Bunu şey yapalım. Ne oldu?
Kafesimiz.
Kafes yok mu oğlum? Biz o kadar hırsızlık yapmaya geldik. Kafes almadık mı yanımıza? Poyraz yok mu sende?
Kaçıyor.
O benim ejderham. Bırak onu Simay.
Ha, pardon.
Görmüyor musun?
Hangisi?
Sen kimsin ha? Aa, başka bir ejderha avcısı çıktı. Kaptınız mı o iki tane ejderhayı? Satarız onlara.
Yakalayayım mı lordum? Hop.
Yakalayacaksın tabii ki de oğlum. Niçin geldik buraya? Nerede? Havadalar mı?
Tepede şov yapıyor.
İzleyin beni lordum.
Dur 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 dur.
İzleyin.
İzliyorum. Nasıl yapacaksın?
Abla, avıma mı çöktün sen?
Efendim? Yo, yanlış görmüşsün ya.
Ya Simay, burada da hırsızlık yapamazsın. Ver onu bize geri.
<chuckles> Alın ya, istemiyorum ejderha
Simay onu geri vereceksin.
Hayır, kafeste vermen lazım abla.
falan.
Ya kafesi ver Simay.
A!
Yakaladım.
Lan öldürdünüz mü onu?
Yakaladım.
Oğlum ona vurup vurup duruyor.
Hayır.
Yakaladım lordum. Alın lordum. 2 tane.
Oo! Lan!
A! A!
Oğlum yes bak yemin ediyorum.
Ne yapıyorsun?
Yemin ediyorum giderim kafasını satarım.
Ejderhaya vurdu.
Bak yemin ediyorum giderim kafasını satarım. Etrafta bir tane gemi görmüştüm. Neredeydi o gemi arkadaşlar?
Doğru uçuyorsunuz lordum.
Şu küçücük olanı demiyorsunuz değil mi? Şunun içinde var.
Asla, asla.
Dur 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 dur. Küçük müçük ama içinden yiyecek bir şeyler çıkartırız gibime geliyor sevgili dostlarım. Tabii çürük şeyler çıktı.
Yardım et.
Deniz yılanları geliyor. Hadi hızlı olun.
Ya kurtar, kurtar artık beni.
Atla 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 atla.
Bin şuna. Bin.
Deniz yılanılar direkt kaçıyoruz. Oğlum neredeydi bulduğunuz gemi?
Sağa lordum, sağa.
Tamam geliyorum. Aa tamam.
Ha?
Aranılan gemi şu anda yanıyor. Allah!
Siren.
Ejderhamı tutun. Ejderham gidiyor.
Sirenlerin yanına gidiyorum lordum.
Ben onlardayım.
Tamam siren.
Ejderha kökü atıyorum onlara.
Deniz yılanı Poyraz'ın ejderhayı ham yapıyor arkadaşlar. Poyraz geçmiş olsun.
Kurtarın.
Olmaz abi.
Nasıl bir şey oldu? Aa gitti la.
Nasıl bir şey olmaz?
Öldürdü oğlum.
Bir şey olmaz. Var evde daha.
Nasıl bir şey? Ya evde daha var o sen.
<laughs>
Ne kadar pislik bir insan oldun. Oğlum derilerini alın. Oğlum babiş geldi seni kurtaracak. Asla seni orada bırakmam. Gel. Biraz geminin içinden geç. Oo! 64 netherite görüyorum arkadaşlar. Kafes var mı yanınızda? Gecenin ışığı.
Var.
Var abi.
Getirin getirin. Burada çok iyi para var arkadaşlar. Gel. Allah. Gelin.
A! Bir şeyler patlıyor.
Ben yanlışlıkla patlattım. Gelin benimle birlikte. Oğlum siz.
Sanki onlar da beni öldürüyor gibi.
Simay.
A!
Abla.
Çık şuradan Simay. Çık.
Yarım kalp kaldım.
Tamam hayatta kalmaya çalış. 4 tane deri buldum arkadaşlar. Şunlar deri mi?
Evet.
Oo, efsane deri bulduk. Dur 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 dur. Başka görüyor musunuz deri?
Lordum.
Allah.
Lordum.
Oğlum geliyorum bekle.
Yardım edin.
Çıkın çıkın çıkın. Lordunuz hepsini aklayacak.
Lordum.
Lordunuz hiç kimseden korkmaz.
Gaz verin.
Ne gazı vereyim oğlum? Gazla mı çalışıyor?
Ejderha.
Kılıcınızda gaz var lordum.
Tamam verdik işte, gazı verdik. Çıkın alın. Bütün ejderhaları kaçırdınız mı arkadaşlar?
Evet.
Hayır, daha
Evet.
Evet.
içeride var.
Nasıl daha içeride? Birisi evet diyor, birisi hayır diyor. Karar verin. Lan çık önümden.
A!
Birileri patlıyor, yanıyor.
Birbirimize havaya uçacağız. Başka ben görmedim şey.
Kırın lordum bayrağı.
Bayrağın arkasında bir şey var mı?
Var.
Her avcıda olur.
Oo! Bayrağın arkası da dolu arkadaşlar. Deriler meriler var burada.
Lordumun lootuna çökmeye çalışma.
Ya baktım sadece ya.
Sibel, bütün ganimetlerimizi getirelim. Hepsini satalım ve zengin olalım. Gelin bakayım. Şu derileri satayım diyeceğim ama derilerden 43 tane var. Bu kaç tane? Ha tamam.
Beyazın varsa satmayıp bana versene.
Oo! Tabii canım, sende kaç tane var?
Hiç.
Al o zaman. Üstü sana kalsın. Satabileceğimi sattım. Sizde var mı hiç? Bende sadece beyaz çıktı. Birazcık da kırmızı var. Var mı Poyraz?
Kırmızı var.
At bakayım koçum. At. Hayır oğlum. Bu değil. Başka yok. Poyraz sende vardır. Sökül.
Ejderhalar var bende lordum. Diğerleri hep evde demirde.
Oğlum. Simay senin envanterde bir şeycikler gördü.
Efendim?
Sende az önce bir şeyler var.
Bunu görmüşsün işte.
Hayır papa. Lan o beni...
Sana vermeyi unuttuğum papağanlar işte.
Simay hayır, sende ejderha vardı. Ejderha vardı.
Bak, bunları sana vermeyi unutmuşum.
Ya Simay.
Hediyem olsun.
Ya Simay bunları alırım buraya koyarım.
<chuckles>
Kalsın onlar burada. Sevgili köylü uzaklaş buradan, al. Artık size bir tane papağan hediye. Şu kırmızı deniz itini öldürdük ya. Onun şeyleri lazım şu.
Bir tane abi çıktı, o da o.
O ne be?
Oğlum nasıl bir tane çıktı? En az 10-15 tane çıkması lazım.
Yok lordum, hepsi sizde.
Simay.
Bende bu var. Olmaz mı?
Bakayım. Ya o da olmaz. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Başka ne var sizde satacak ejderha mejderha? O zaman şunları satmaya gideceğiz. Biz bu arada az video gelmesinin sebebi arkadaşlar, yazın video çekerken çok zorlanıyorum.
Ejderha var.
Video çektiğim odamda klima yok. Gerçekten benim için çok zor oluyor. O yüzden bir like atmayı esirgemeyin. Çünkü video ara vere vere çekiyoruz. Çünkü yanıyorum. Ara verip vantilatör açıyorum. Şimdi sevgili dostum bak elimizde şöyle bir ejderha var. Bunu ooo sattım arkadaşlar. 32 netherite. Hey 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 hey. Bak şu elim oğlum, şu elimizde kaldı. Allah kahretsin. Şu ejderhayı bizim alt taraftaki kafese götürürüz. Sizde ne var satabilecek?
Şunu da satabilir misin?
Gecenin öfkesini bulduk mu şeyde? Var mıydı orada?
Işığın öfkesini bul.
Işığın öfkesini mi?
Şöyle.
Ya oğlum çıkarma onu.
Ye koçum.
Ya ver onu.
Ya niye çıkarıyorsun?
Bana ver. Bana at. Bana at. Hemen onu okutayım. Oğlum ver şunu. Barkoddan geçireceğiz. Dostum şu ışığın öfkesini de bir 64'e satalım. Oo. Şimdi kimde başka ne var? Hemen söyleyin bana.
Bu var lordum.
Çıkartın. Dur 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 dur. Oo, atın bakayım onları. Hemen bakalım barkoddan geçirelim. Atın.
Atsana.
Arkadaşlar.
Sana.
Bak ben olmasaydım
At.
Lordum bu şeref benim olabilir.
burada. Hayır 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 hayır. Bekle bekle. Hayır patlatmayın.
A!
Oğlum adamlar bizim derimizden set yaparlar. Nasıl bir psikopat bir yerde olduğumuzun farkında değil misiniz? Bak bunu geçirmedi barkoddan. Bunu veriyoruz, tamam. Yine bir tanesi elimizde kaldı. 2 stack netherite'ımız oldu. Size ciddi diyorum.
Geçirmeyeni bana versene.
Tam
Geçirmeyenleri...
Ne olur.
geçmeyenleri ben eğitirim.
Hey lordum, mahkeme vardı. Sevgili Bahar Hanım'ı bekliyoruz arkadaşlar. Bahar Hanım geldiği zaman mahkeme yapılacak. Mahkemeyi bekletiyor sevgili Baharcık. Şimdi yapacağımız tek bir şey var. Biz hangara gelin. Hangara hangara. Buraya değil arkadaşlar. Bizim gizli mekana gidiyoruz. Gel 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 gel. Simay burayı görmedin, duymadın, bilmiyorsun.
Ve bilmiyorum.
Eğer ağzından bir kelime çıkarsa hemen seni bak bizim arkadaşla tanıştıralım, gel. Adı Ruhsuz. Çünkü ruhunu aldık. Bak arkana bak. Yemin
He o.
A!
ediyorum. <laughs> Ruhsuzla tanıştırdım arkadaşlar. Lan!
Soyma, soyma.
Ya soyma!
Ya soyulduğunu bilmiyordum.
Ruhsuzu biz... Kalbini dalağını çıkardın Allah'ın cezası. Onu...
Sadece üstüne binmek istemiştim.
Ya kız ruhsuz diyoruz. Öldürdük öldürdük. Ölmüş.
Tamam, ölü bedenin üstüne çıkarsın ya,
Ruh...
Yanına katılmak istemiyorsan abla bir daha
o mantık.
Gel Simay gel gel.
elleme.
Gel şuradan gel. Gel. Gel gel şuradan da geç.
Eminsiniz değil mi lordum?
Peki za.
A!
Gel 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 aşağı gel. Tamam arkadaşlar, Simay normal tepki verdi. Demek ki bizim gizli yerimizi bilmiyor. Gelin arkadaşlar, diskleri toplamaya devam ediyor musunuz?
Evet lordum.
Oğlum bir şey diyeceğim bak.
Ne kadar güzel bura.
Şu gecenin öfkesi hemen satışa gidecek. Tamamdır. Şunlara gerek yok. Tamam. Gecenin öfkesi fazlalık olamaz.
Lordum hırsız var.
Simay onları çalmaya...
Ne hırsızı, etrafa bakınıyorum ben.
Simay burası senin için şey bir yer.
Bu ne?
Burada kaçak ejderha üretiyoruz. Gel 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 gel. Simay gel bizimle birlikte gel. İşte tam olay yeri burada oldu. Buradan çaldılar.
Oha! Ne kadar güzel.
Tabii ki işte burada kaçak...
Çalındı diyoruz.
Ne çalındı?
Ama bir şey diyeceğim. Biz Buraya bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Gerçekten bir şey geldi. Biz buraya gidip ejderhalarımızı koysak, bu hani satamadıklarımız var ya, bunları acaba gelip çalacaklar mı? Onu bir test edelim mi? Şuraya şunu şöyle koysam. Ardından bir de şu satılmamıştı. Sizde var mı başka satılmayan arkadaşlar envanterinizde?
Yana koyalım bir de.
Yok, yana koymayacağız. Bir dakika. Var mı?
Bir de boş koyalım lordum. Belki düşerler, yok.
Ya kafesini mi alacaklar? O kadar fakirseler gerçekten ayıptır yani. Gelin arkadaşlar, çık dışarı.
Bu alıyor.
Ya o zaten
Ya benim param yok, fakirim.
hırsız demedik, fakir dedik. Sen hırsızsın, fakir değilsin. Koy onu yerine geri.
Ya boş kafes ya.
Ya adamları yemliyorduk Simay ama neyse. Şunu düzeltin arkadaşlar. Direkt geri koyduğumuzu düzeltin. Şuraya şöyle yapsak kaç tane? 7 tane yaptı. Şundan da şöyle yapsak kaç tane? 14 tane yaptı. Tamam mı? Şu 14 taneye gidelim. Şurada şöyle bir sergileyelim. Eğer netherite'larımızı da çalarsalar anlayın ki bu işi yapanlar Bahar Simay arkadaşlar. Yani ya da bak ne dedim Simay?
Burası neresi?
Bu işi yapanlar kim dedim?
Ne dedin? Ne işi be? Ben burayı keşfediyordum.
Ya Simay Allah aşkına bırak. Burası işte ejderhaların konaklayacağı yer.
Lord.
Bildiğin ejderha oteli yaptık. Adamlar gelip çaldı. Netherite'larımız şöyle blok blok olsun. Ağzına kadar maden dolduracağız. Anlaştık mı takım?
Anlaştık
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 lordum.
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 Aferin, ben de öyle düşünmüştüm. Sevgili dostlar, size gecenin öfkesini getirdim. Bir tane bana şey bulun. Ender Pearl var bende. Setlerinizi güzel çek Simay. Kara mağaraya gideceğiz. Kara mağaraya gidip oradan deri kasmaya çalışacağız. Abim gel sana bir tane gecenin öfkesi satayım arkadaşlar. 1.64 daha Netherite aldık. Bize kara kale lazım. Eğer onun içine girip ölmezsek ne kadar Golden Apple, ne kadar yüksek şeyiniz varsa alın arkadaşlar yanınıza. Kara kaleye gizlice gireceğiz. Anahtar olmadan girmek yasak. Ender Pearl ile girmeye çalışacağız. Waystone var mı fazlalık Waystone'umuz? Ha?
Var lordum.
Var.
Chest'indeki elmaslarla kendime set yapabilir miyim?
Arkadaşlar şuna bir tane ejderha seti hediye eder
Ya
<chuckles>
misiniz? Poyraz!
abla gel al şunu.
Ver çabuk seti. Ver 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 ver. Ben de o güzel bir set hediye etti.
Al.
Sevgili dostlar, kalenin koruyucuları sizler mi oldunuz yoksa? Ben varken size vurmak düşmez oğlum. Lordunuz her zaman sizi korur. Oo, Iglo kalesi de var demek ki burada. Sevgili...
Büyücü.
Oo, büyücü bize kar topu atıyor ama biz de bomba atıyoruz kardeşim benim.
A!
Büyücünün evinin içinde bir şey var mı? Oo, yemek var arkadaşlar. İstemediğimiz kadar şu gecenin öfkesini setlerini atıyorum. Envanterime yayımı çektim. Hazır mısınız?
Hazır lordum.
Hazırız.
Bakın şimdi. Ender Pearl'ün var mı Simay? Al.
Hayır yok.
Senin var değil mi arkadaki?
Yok.
Ya oğlum 2 hak veriyorum herkese. Al sana 3 hak Simay. Bak şimdi merdivenden çıkıyorsun. At Ender Pearl'ü yukarı zıpla.
Deneyeceğiz.
Nereye koydu Waystone'u? Waystone zıpla
A, oldu!
Burada
zıpla.
İşte oldu.
lordum. Gelin.
Waystone. Tamam, açın şu Waystone'u.
Burada.
He.
Arkadaşlar sırayla gidiyoruz. Gel. Buradan ejderha derisi deli gibi çıkartacağız.
Hemen yağmalıyor.
Dur. Ya Simay, deri meri bulursanız çocuklar siz alın. Ben önünüzü açacağım. Oğlum sen kime şekil şükül yapıyorsun ha? Sen aferin.
A, burada bir sürü var.
Spawnerları direkt kırıyoruz.
Abla bana değil.
Ama buranın içinden sizlerle birlikte geçeriz. Bekleyin, önden lordunuz gidecek.
İleri lordum.
Kurtlara dikkat. Dur dur dur, arkama geç. Spawnerları kır. Bunlar ejderhaları koruyorlar. Hop, kırıyor musunuz? Kır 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 kır.
Kırdık lordum.
A!
Patlatın.
Dur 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 dur. Dev örümcekler var. Çık arkama geçin.
Arkama geç.
Lordum.
Geri gel, geri gel.
Dur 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 dur. Önüme geçmeyin.
Sıkın lordum.
Tamam sıkıyorum oğlum, önüme geçmeyin. Sandıkları açın, derileri alın. Oğlum hızlı olun, ölecek lordunuz, geri kaçıyorum.
Arkada şövalye var.
Lan beni vurma.
Kaçın lord.
Aşağı iniyorum, gelin arkadaşlar. Gel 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 gel. Dur şurayı bir patlattık. Şurayı bir patlattım. Kılıcımın özelliğini kullandım. Bana onu patlatmayı söyle. Şunu patlatın. Şunu patlatın. Arkaya bir şey koydum. Gençler açtım burayı. Gelin benimle birlikte. Çok az bir şey Oğlum önüme geçme. Önüme geçme, ölürsün. Ama ben öleceğim gibi bu gidişle. Simay neredesin? Allah'ın cezası.
Buradayım.
Yine sandıklardan deri bul.
Buradayım.
Görevin envanterlik yapma.
Tamam. Çalıyorum her şeyi.
Oo! Bir şey diyeceğim. Şuradaki bloklar var ya, oyunun en değerli blokları. Kap kap kap, spawnları kırdım. Şuradaki spawnları harikasınız.
Kırdım.
Simay meşale getir buraya. Simay meşalelemen
Getiriyorum,
Ha.
gerekiyor.
getiriyorum.
Evet, bu blokları çalın. Bunlar oyundaki en zor yapması, craftlaması zor şeyler. Şimdi deriler var. Derileri alın, kemikleri de alın. Hiçbir şey bırakmayın buradaki. Her şeyi topluyorsunuz gençler.
Topluyoruz.
Topladık lordum.
Yepyeni bir seriye başladık arkadaşlar. Sonsuz Craft. Eğer Crazy Craft'ı seviyorsanız bu seriyi beğeneceğinizi düşünüyorum. Gelecek bölümlerde Loki yapacağız ve kendimiz yaptık Loki'yi. İnanılmaz güzel oldu. O yüzden ilk bölümü lütfen izleyin ki ben de çok hızlı bir şekilde yeni bölümleri çekeyim.